Tabii bu arada siz çok açık bir şekilde ifade ettiniz. Laiklik önemli dediniz. Ama ben bir tek bir kez daha sormak istiyorum. Özellikle düşündüğüm bir e, önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Şimdi Osmanlı döneminde Şeyhülislam vardı biliyorsunuz. Yani din ve devlet işlerini halleden. Şimdiki Diyanet'in yapısı Şeyhülislam'a benziyor mu? Hele hele siz özellikle bu Arapça bilen de bir insansınız ve özellikle de çok yakinen tanıyorsunuz. Bu şeriat hükümlerini bilen bir insansınız. Bize de yakışmadığını ben de düşünenlerdenim. Sizin de öyle düşündüğünüzü düşünüyorum. Ama bir değerlendirme yaparsanız Diyanet İşleri ile Şeyhülislam arasında bir fark var mı?
Şimdi e, aslında Osmanlı döneminde e, Şeyhülislamlık makamı çok önemli bir makamdı. Yani padişah herhangi bir karar vereceği zaman Şeyhülislam'dan icazet almadan o kararı kolay kolay vermezdi. Böyle bir önemli yeri vardı. Pek tabii ki e, yani Abdülmecid Efendi'nin e, siyasi işlere de bulaşmaya karar, şey, burnunu sokması üzerine hilafet ilga edildi. Hilafet ilga edildi ama onun yerine bir şey getirmek gerekiyordu. Diyanet bir bakıma o boşluğu dolduracaktı ama laik bir ülkede dolduracaktı. Ee, Diyanet bu süreci, yani laiklik açısından e, e, Şeyhülislam'ın yapacağı işi yapma görevini e, bin dokuz yüz ellilere kadar sürdürdü. E, bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren çok partili rejime geçtikten sonra da bu e, laikliğe saldırılar başladı ve zaman içinde aşına aşına işte e, iki bin yirmi iki yılındaki noktaya geldik.
Yani şimdi tabii geldiğimiz nokta itibariyle e, yani Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik Türkiye Cumhuriyeti, yani laiklikten bahsederken öyle bir duruma geldik ki yani fetvalar var. Sizin de kabul ettiğinizi düşünmüyorum. Çünkü biraz böyle yakından izledim, okudum. Ee, yani söylemlerinizi de biliyorum. Ee, böyle bir sürecin içerisinde e, bu fetvalarla yönetilen bir ülke mi iyi? Uluslararası ilişkileri de çok iyi biliyorsunuz. Yoksa gerçekten demokratik, laik bir ülke mi iyi?
İç hukuk açımız açısından e, e, başlayalım isterseniz.
Buyurun.
E, Ziraat Bankası'ndaki e, bir e, şey işte Diyanetle ilgili olan ve hatta e, dini konulardan fikir verebilecek olan bir, bir grup insan e, hükümetin aldığı bir kararı savunmak için hükümetin söylediğinin tersini ispat etmeye kalktı.
En son, en son evet. En son.
Yani e, faiz e, haramdır e, diye yani onu söyleyemediği için e, faiz e, caiz de olabilir, icazet de verilebilir anlamına gelen.
Yani bir fetva anlamında da olmuyor mu? Yani aslında ortaya konan şey, özellikle yayınlanan belge yönetmenin bir şey yapabilir. Onu Ziraat Bankası'nın, bir de profesör, yani bir de bunu soruldu Süleyman Bey'e soruldu. Yani açık bir şekilde özellikle Ziraat Bankası ile ilgili. Evet dedi, biz böyle bir şey yaptık, hatta genişleteceğiz dedi. Sizce bunun adı nedir?
E, bunun adının laikliğin içinin biraz daha boşaltılması e, oluyor. Yani böyle bir konuda bir bankacılık işinde e, faiz meselesi, yani Nas, Sayın e, Cumhurbaşkanımızın kullandığı tabirle Nas'la hareket edilecekse o zaman laiklik ortadan kalkmış demektir. Fiilen kalkmış demektir.
Yani kalkmış olan bir yeri de herhalde, bilmiyorum, siz tabii eski yani Türkiye Cumhuriyeti'ndeki o sizin olduğunuz dönemde ilk göreve başladığınız dönemdeki bir Türkiye Cumhuriyeti mi böyle şeydi size göre, ki öyledir diye düşünüyorum ama bir de geldiğimiz nokta itibariyle Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyaya yansıması nedir sizce?
Yani e, Atatürk'ün getirdiği laiklik dünyada e, bir e, nüfusunun çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede ilk bir ilk adımdı. Yani dünyada bin dokuz yüz yirmilerde e, nüfusunun çoğunluğu Müslüman olup da laikliği benimsemiş başka bir ülke yoktu. Bu açıdan Türkiye örnek oldu ve bu örnek de başka ülkeler tarafında da çeşitli e, ölçülerde örnek de alındı. E, o kadar uzun süre bu işi e, ülkede yerleştirmiş, sürdürmüş e, bir ülkenin şimdi içine düştüğü durum, yani ben, ben yürekler acısı olarak görüyorum bunu.
Yani Türkiye'nin geldiği durum yürekler acısı diyorsunuz, böyle anladım.
Evet.
Peki sizce, yani özellikle Suriye'ye gelelim, Orta Doğu'ya gelelim isterseniz. Yine Türkiye'ye döneceğiz. E, tabii Türkiye gündemine. Ama Suriye konusunda yıllar önce, yani o yazıdan bahsetmek istiyorum, açıklamalarınızdan bahsetmek istiyorum. Yani Rusya'nın izni olmadan oraya girmek doğru değil ve siz girilmesinden yana olmadığınızı da söylediniz. Buyurun. O süreci bir anlatır mısınız? Neden dinlenmedi? Niye sizi dinlemediler? Sizi ihracınıza kadar olan bir süreç yaşandı.
Ee, ondan öncesini de biraz isterseniz geri gidelim de e,
Buyurun, buyurun, buyurun.
E, Rusya e, e, Suriye'de Beşar Esad'ın artık düşmek üzere olduğu bir dönemde işe e, yani fırsat yakaladı ve oraya girdi. Oraya girmeden önceki kısımla ilgili olarak söylenecek birçok şey var. Türkiye e, Suriye işine müdahil olma tarzı e, iki bin on bir yılında işte e, sivillerin üzerine e, nispetsiz bir askeri güç sevk etmek suretiyle e, Beşar Esad e, halkın tepkisine e, tepkisine mucib olan hareketlerde bulundu. Uluslararası camiada e, Beşar Esad'ın böyle şiddetle karşı e, şiddetle bastırmasını Suriye'deki olayları haklı görmedi ve ona yardım etti. Silah göndermek için yardım etti. Siyasi olarak e, muhalefete yardımcı oldu. Ama bir süre sonra uluslararası camianın aralarında Türkiye'de olmak üzere uluslararası camianın Suriye'ye sağladığı silah yardımının yanlış ellere, kökten dinci unsurların eline gittiğini,
İğrenç, iğrenç yaratıkların eline geçmedi mi? Yani insanların kafasını kesen el nusracı, IŞİD'ci insanlar olmadı. Onlar, onlara, onların böyle bir şey yapması Suriye, Türkiye'nin lehine mi? Yani bilmiyorum, ne dersin?
işte Türkiye orada e, uluslararası camiadan da ayrışarak, uluslararası camia e, e, Suriye'ye temin edilen silahların yanlış ellere gitmekte olduğunu görünce frene bastı. Türkiye frene basamadı ve onun için ofsayta düştü. Şimdi Türkiye o ofsayta düşmenin, yani ilk günah nedir diye sorsanız odur. Türkiye o sırada e, uluslararası camia ile birlikte hareket edip de e, Suriye'ye gönderilen silahların e, kökten dinci unsurların eline gitmesine yardımcı olmasaydı Suriye bu duruma gelmeyecekti. Yani
Katilleri desteklemek olmuyor mu aynı zamanda e, yani Sayın Yaşar Yakış? Yani şimdi orada insanları, katilleri, insan kadınları köle pazarlarında satan, yani bu kökten cici diye ifade ettiğiniz, yani sonuç itibariyle yani insansı, bunlar ilgi iğrenç yaratıklar bana göre. Açıkça söyleyelim, insanlar ister Alevi olsun, ister Sünni olsun, ister Hristiyan olsun, ister inansın, ister inanmasın. Sonuç itibariyle insanların bir arada yaşaması için, demokrasi içinde yaşamasını ister, ister insanlar. Ben şahsen onu istiyorum. Siz de e, sanıyorum aynı şeyleri düşünüyorsunuz diye değerlendiriyorum. Yani bunun aksinde olması zarar vermedi mi bize?
Ee, daha oraya gelmeden önceki kısımdaki hatalarımızı da isterseniz adım adım gidelim de ondan sonra sizin bu şu anda geldiğiniz noktaya gelelim.
Buyurun.
Daha e, bu kafa kesmeler falan daha başlamadan Türkiye e, Suriye'de kökten dincilere destek oldu. O kökten dinciler Türkiye'nin de sağladığı imkanlarla gelişip palazlandılar ve işte DAEŞ dediğimiz bu e, kuruluşu e, kurdular ve kafa kesmeye başladılar. Ama o zamana gelinceye kadar da Türkiye uluslararası camiadan farklı olarak Türkiye, şey, Suriye'de kökten dinci kesimleri destekleyen bir politika izledi ve Türk toprakları e, Suriye'deki kökten dincilerin kullandığı bir otorut haline geldi. Yani otoban haline geldi. E, o tarihlerdeki gazetelerde hem Türk basınında hem yabancı basında çıkan haberleri hepimiz biliyoruz. Yani adam yakalanıyor e, şeyde e, sınırı geçerken e, ifadesinde işte ben diyor filan ülkeden geldim İstanbul'a, İstanbul'da beni karşıladılar havaalanında, bilmem e, kapalı çarşıda dükkanı olan bir adam misafir etti evinde. İki gün orada misafir, ondan sonra otobüse bindirdiler, şeye gittim Antakya'ya, oradan sınırı geç, geçtim ama daha sonra yakalandım falan demek suretiyle, yani böyle bir mekanizma işliyor Türkiye'de ve Türk hükümeti bunu önlemek için yeterli önlemleri almadı. Hatta belki göz de yumdu diyeceğim. Çünkü iki bin on beş yılı mıydı tam iyi hatırlamıyorum. Bir e, Kurban Bayramı e, da e, bayram namazını Ömerli Barajı'nın etrafındaki yakınlarındaki bir yerde bir çimenlikte televizyon kameralarının huzurunda e, şeyin propagandasını yaptılar. DAEŞ'in, bu kafa kesen insanların propagandasını yaptılar orada. Nerede? İstanbul'da, Ömerli'de. Şeyde, çayırların üzerinde e, bayram namazı kılarken yapıldı. Yani Türkiye'nin bütün bunları görmemiş olması o çok büyük bir nakisedir. Yani ben e, bunu e, devlet makamları bilmeden insanların oraya gidip de DAEŞ propagandasını e, bayram namazında açık televizyon kameralarının önünde yapmasına göz yumulmaması gerekirdi diye düşünüyorum. Göz yumuldu. E, daha sonra tevil etmeye çalıştı ama şimdi şu kadar işte e, DAEŞ unsurunu yakaladık, gönderdik falan. Ama yani sen onu başında yanlış yaptın. Türkiye'yi bir kere e, bir DAEŞ otobanı yapmışsın. İkincisi de E, bir şeyin Amerikalı Pew diye bir şey var. E, e, düşün e, bakayım kamuoyu araştırması kurulu yine iki bin on beş yılında olsa gerek Türkiye'de e, Türk Türk nüfusunun yüzde altısının e, şu veya bu ölçüde DAEŞ destekçisi olduğu yolunda bulguları var. Yüzde altı demek seksen altı, seksen beş milyon ülke, altı kere sekiz, kırk sekiz, dört, beş milyon şu veya bu ölçüde DAEŞ'e yakınlık duyan insan var. Bunların hepsi elinde e, palayla insan öldürecek değil ama şu veya bu ölçüde. Bu dört milyon, beş milyon insanın içinde yüz tanesi azılı e, şey olsa e, DAEŞ destekçisi e, Türkiye'yi her zaman kana bulayabilir. Nitekim e, bir yıl başında İstanbul'da bir gece kulübünde adam geldi, bir sürü insanı taradı. Yani Türkiye Türkiye vaktinde önlem almadığı için ve her şeye rağmen müsamaha gösterdiği için bu DAEŞ'çilere onun sonuçlarını katlanıyor.
Kastetti, evet.
Halen de katlanıyor ve bence e, uyuyan hücreler şeklinde Anadolu'nun çeşitli yerlerinde bir sürü adamlar halen bugünlerde yakalanıyor. Yani değil mi? Zaman zaman gazetelerde okuyoruz. Filan yerde bir şey baskın yapıldı. Ondan sonra DAEŞ'in üç numaralı adamı e, yakalandı falan diye. Bugün bile iki bin yirmi birde, yani geçen haftaya kadar sayarsak iki bin yirmi bir yılında dahi halen Türkiye'ye şu veya bu şekilde sızmış ve yuvalanmış ve gizlenmiş DAEŞ mensuplarının bulunduğunu görüyoruz.
Peki bu arada şunu sormak isterim Sayın Yaşar Yakış. Şimdi acaba sizin A, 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 AK Parti'nin A K P'den ayrılmanızın gerekçelerinden bir tanesi de bu düşünceleriniz olabilir mi? Yani uzaklaştırılmanız, ihraç edilmeniz.
Vallahi öyle zannediyorum, daha çok şeyden ötürü e, dış politika konusunda düşüncelerimi açıkça e, söylemem rahatsız etti. Halbuki ben onu hükümet yanlış yoldasınız, bunu bu düzeltmeniz lazım. Yani hükümetin bugün gelebildiği noktayı gerek Suriye gerek e, Mısır gerek öteki ülkelerde bugün farkına varıp da düzeltelim demeye çalıştığı nokta var ya, o noktayı o tarihte Türkiye'yi getirmek için çaba sarf ediyordum. Ama işte bu e, parti tarafından e, bir eleştiri olarak, e, yani yıkıcı eleştiri olarak, eleştiri bunu ediyorum da.
İsteyen en insan yani.